İyi dersin de hayat da böyle değil midir bre Olimpiya? Kime eşit davranmıştır ki? Seven kalplerden biri her zaman daha fazla yanar.
Seven kalpler. Sevdiğini bilsem daha az yanmasına da razıyım.
Zaman bre kızım, her şeyin ilacı.
Yaptığım onca iyilik umrunda bile değilim.
Halil kötü bir insan değil. Ben insandan anlarım. O çocuğun hamuru iyi yoğrulmuştur.
Kaptan Yorgo.
Heh, ne işte. İyi insan lafının üstüne gelir. Ele, gelsene Ali.
Yok yok. Ben sizi davet etmeye geldim.
Bayram değil, seyran değil kale. Ne daveti bu?
Hayırlı bir iş. Bacım evleniyor.
He, hayırlı olsun buraya evlat.
Geliyorsunuz. İtiraz istemem.
Geliriz parikarımı. Öyle değil mi Olimpiya?
Benim işim var.
İş kaçmıyor ya.
Gelemem dedim.
Olimpiya, kırıyorsun beni.
Asıl sen beni.
Hadi ama Olimpiya. Bak çocuk ayağımıza gelmiş. Yakışır mı bize?
Kala. Senin hatırın için.
Ha söyle. Tamam geliyoruz.
Kuyuyu geçiyorsun. Daha sonra çalılıklar başlıyor. Çalılıklardan sonra yol çatallaşıyor. Tam orada.
Hı hı.
Ne önce ne de sonra. Tam orada.
Biz kaçın kurrasıyız beyim? Evelallah. Sen bu işi olmuş bil.
Göreyim seni.
Kaymakam Bey, geldim.
İbrahim Çavuş da gelecekti.
O bugün izin aldı. Ben halledebilirsem.
İkiniz lazımdınız. Nereden çıktı bu izin şimdi?
Düğünleri mi ne varmış?
İbrahim Çavuş'un.
Tanırsınız kaymakam bey. Limandaki Halil var ya, bacısını ev veriyormuş da.
Halil mi onun yakın arkadaşı? Şaibeli bir adam. Böyle bir adamla devlet görevlisinin bir arada...
Yani vallahi şeytan tüyü var bu adamda kaymakamım. Kimi görsem düğüne gidiyor. Hatta sizin komşular bile.
Komşular mı?
Marika ile Gülsüm. Vallahi kaymakam bey, bizim buranın insanı da bir garip. Düğünü bayramı çok sever. Tanısa da tanımasa da gider. Öyle değil mi Ömer Çavuş?
Çıkın.
Yürü.
Buyurun.
Sağ ol.
Afiyet olsun.
Ey maşallah, pek de güzel olmuş değil mi?
Maşallah. Çok yaşa kızım.
Hay maşallah, pek de güzel olmuş.
Bahtı da güzel olur inşallah. Selamünaleyküm. Bahtı da güzel olsun, çeyizi de. Nelerim var bir bakın hele.
Çıkaramadım seni.
Köyünüze düştü yolum.
Kısmetin varmış, düğüne denk geldin.
Haberim de yoktu. Kalbim temizmiş demek.
Göster bakalım mallarını.
Baş üstüne. Bak gelin kızım şu işlemelere bak.
Aa, çok güzel.
İşte bu, al.
Ayran getirdim sana.
Sağ ol.
Afiyet olsun. Ay, öldüm sabahtan beri.
Kardeşin evleniyor Kale. Olsun o kadar.
Sen ne zaman evleneceksin?
Kiminle?
Sevdiğinle tabii. Ne zamandır tanıyorsun abimi?
Çok. Çok olmamıştır.
Ayşe oturacak zaman mı şimdi?
Ben gelirim gene.
Bunu istemiştiniz ha? Buyurun.
Bizim oğlanı çok çalıştırıyorsun İbrahim Çavuş.
O nereden çıktı baba?
Şikayet mi etti yoksa?
Şikayetçi olan benim. Bize halen bir gelin getirmedi.
Kabahatlisi de ben oldum ha?
Canım her şeyin bir zamanı var.
Eline işini almış. Gelmiştir zaman.
Üstüne varmayın çocuğun bre. Eğriyi doğruyu iyi bilir o.
İşte buradalar. Halil! Hoş geldin.
Gülsüm hoş geldin.
Hı hı.
Yani hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Madam Marika ve Gülsüm Hanım. Babam.
Hoş gelmişsiniz.
Hoş bulduk.
Ve dedem.
Hoş geldiniz madam.
Evladınız Halil, dünya iyisi bir çocuk. Tam bir palikari.
Öyledir madam.
Hayırlı evlat mı derdiniz siz?
Kaptan Yorgun.
Hoş gelmişsiniz.
İbrahim Çavuş'la tanışıyorsunuz.
Adını çok duymuşum ama.
Tanışma fırsatımız olmamıştı.
Evet.
Köyünüz çok güzelmiş.
Öyledir. Ee, hanımların eğlentisi hemen şu tarafta.
Hadi Mary.
Hoş geldin.
Sen Zeliha'sın öyle değil mi?
Ben Zeliha'yım da.
Abin senden çok bahsetmişti.
Siz Madame Marika'sınız değil mi?
Evet canım. Demek eviniz burası.
Hı hı. Gülsüm?
Demek ki abim bizden de bahsetmiş.
E abim sevdiklerinden konuşur hep.
Halil, çok düşkün sana.
Yakınsınız herhalde.
Çok yardımını gördüm Halil'in.
Yakınsınız yani.
Ben Marika'yı yalnız bırakmayayım.
Şuna da bakın.
Bak bu kızımız da Kos asıllıymış.
Nasılsın?
Bunu göster.
Aa, tanışıyor musunuz siz?
Geçmiş olsun.
Sağ ol Olimpiya.
Aa, Olimpiya. Aa, sen o musun Kale?
Yaptıklarını hiç unutmayacağım.
Ne önemi var?
Bakın hanımlar, gelinlik kızlarımıza da çeyizlerimiz var. Maşallah. İkisi de birbirinden güzelmiş. Allah sahiplerine bağışlasın.
Şimdi Zeliha neler yapıyordur acaba?
Sana ne Zeliha'dan? Kadın kısmının eğlencesi ayrı.
Yani şöyle bir yüzünü göremedim daha.
Yarından itibaren istemediğin kadar göreceksin zaten.
Sağ olasın kızım.
Darısı başımıza Sağ olasın.
Ellerine sağlık.
Buyurun. Buyur.
Sağ ol bacım.
Ne oldu kız?
Ne olacak ki?
Bak ben de senin düğününde surat asarım.
Kimse almaz ki beni.
Aa, nasıl lafı öyle? Hele bir sıran gelsin.
Ha, Halil abimin yavuklusunu gördün mü?
Hı hı.
Çok güzel değil mi?
Yavuklusu muymuş o?
Başka ne olacak ki? Böyle kıvır kıvır saçlar, kapkara gözler.
Kıvır kıvır saçlar mı? Ya sen Gülsüm'ü demiyor musun?
Yo. Olimpiyayı diyorum kız.
Aman Gülsüm dünya güzeli.
Rum kızın da geri kalır yanı yok hani.
<laughs> Abim de az değilmiş kız.
Gönlü hangisinde acaba?
Bilmem.
Aa, aa, ne işin var senin burada?
Zeliha.
Bak şimdi bağırıyorum valla.
Ama Ayşe.
Destur. Kına gecesinde erkek var.
Zeliha.
Kına vakti. Hadi hadi. Çabuk dışarı.
Tamam, tamam.
Ah elime mor kınalar yaktılar. Kaderim yok gurbet ele sattılar. On iki yaşımda gelin ettiler. Ağlar ağlar gözyaşımı silerim. Of of. Merdivenden indim indim yıkıldım. Mevlam izin verdi yine dikildim. Her çiçekten aldım aldım takındım. Kırmızı gül sendi kaldı damaktım. Of of.
Uyumadın mı hala?
Uyuyamıyorum.
Bir şey düşünme. Uyursun.
Nasıl yapacakmışım onu?
Of abla ya, uykumu kaçıracaksın.
Bu son gecen. Artık şikayet etmezsin. Koca döşekte sere serpe yatarsın artık. Tek başına.
Gidiyorsun ha.
Hmm.
Beni özlemeyecek misin? Ben de özlemeyeceğim seni. Bıkmıştım zaten senden.
İyi ya, kurtuluyorsun işte.
Bahtın da gül yüzün gibi güzel olsun. Yeni hanene bereket getirsin inşallah.
Yeni haneme bereket getiririm ama doğduğum haneme...
Güzel kızım.
Zeliha yavrum. Ben senin yokluğuna nasıl dayanacağım?
Köyün en güzel gelini oldum.
Sen daha güzelini olacaksın.